iki bin on yedi yılında çıkmış bir A Y T sorusunu çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Soruyu görüyorsunuz zaten. Bir tane polinom yazacağım. İkinci derece olacak ve katsayıları bu olacak. Aynı zamanda eksi iki bölü üç diye kökü olacak. Şimdi polinomun kökü eksi iki bölü üç ise şu şartı sağlamak zorunda. P eksi iki bölü üç eşittir sıfır şartını sağlamak zorunda arkadaşlar. Ayrıyeten ikinci dereceden olduğu için polinom ax kare artı bx artı c şeklinde olmalı. Bu şekilde soruya başladım. Şunu kullanıyorum arkadaşlar sonra. Şimdi eksi iki bölü üç kök olduğu için demek ki x yerine yazdığımda sonucu sıfıra eşit çıkıyor. Bu durumda eksi iki bölü üç yazdığımda buradaki a yerlerine şöyle bir şey geliyor. A çarpı eksi iki bölü üçün karesi yani dört bölü dokuz. Eksi b çarpı iki bölü üç artı c eşittir sıfır. Neden? Çünkü eksi iki bölü üç kök. Arkadaşlar burada her tarafı dokuz ile çarpıyorum. Şimdi ne geliyor? dört a eksi dokuz kere on sekiz üçe böl altı b artı dokuz c eşittir sıfır diye bir denklem geliyor. Ben burada birinci ve ikinci ifadeyi sağ tarafa attığımda şöyle bir denklem buluyorum. Sol tarafta sadece dokuz c kalıyor. Sağ tarafta da altı b eksi dört a kalıyor ki sağ tarafta iki parantezine çekebilirim. Buradan da üç b eksi iki a yapacak. Şimdi burada iki durum var arkadaşlar. Yani bu rakamlardan bu denklemin sağlaması için c'nin sıfır olduğu ve bu parantezin içerisinde sıfır olduğu durum var. Şimdi şu şekilde bir tablo yaparsak C, B, A şeklinde C'ye sıfır verdiğimde üç b eksi iki a'da sıfır gelirse arkadaşlar eşitlik sağlanır. Şöyle üç b eksi iki a eşittir sıfır gelirse. Peki rakam olup da bu denklemin sıfır gelmesi nasıl olur? Mesela A'ya üç, B'ye iki verebilirim. A'ya altı, B'ye dört verebilirim. A'ya dokuz, B'ye altı verebilirim. A'ya on iki veremem çünkü on iki rakam değil. Yani C'nin sıfır olduğu durumda B iki A üç olabiliyor. Yine C'nin sıfır olduğu durumda B dört A altı olabiliyor. <clears throat> C'nin sıfır olduğu durumda B altı A dokuz olabiliyor arkadaşlar. Bir durum daha var. Yani A ile B sıfır olursa da sağlar arkadaşlar bu. üç B sıfır, iki A sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Dolayısıyla dördüncü durumu da yazalım. Hepsinin sıfır olduğu durum da var burada. Şimdi bu durumun dışında arkadaşlar bu kısmı siliyorum. Bir durum daha var. Onu hesaplayacağım. Şimdi biz buraya sıfır vermiştik. Bu parantezin içerisinde sıfır verdik. Bir durum da şudur arkadaşlar. Buraya iki verebilirim. Paranteze dokuz verebilirim. Yani C'nin komple iki olduğu durumlar ve üç B eksi iki A'nın dokuz olduğu durumlar. Şimdi üç B eksi iki A'yı dokuza eşitliyorum.
Bu arada C her türlü iki. Yani buradan bulacak olduğumuz şeylerde C sürekli iki arkadaşlar. A'ya üç verdiğimde burası eksi altı geliyor. Artı altı diye bu tarafa attığımda dokuz altı daha on beş. on beşi üçe böldüğümde beş. İlk durumumuz bu. B'ye beş, A'ya üç. altı verdiğimde altı kere iki on iki, eksi on iki, artı on iki diye sağ tarafa attığımda yirmi bir. yirmi biri üçe böldüğümde yedi. Şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. A'ya dokuz verdiğimde burası eksi on sekiz, artı on sekiz diye bu tarafa attığımda yirmi yedi. yirmi yediyi üçe böldüğümde dokuz. A'ya dokuz verdiğimizde B'de dokuz geliyor. A'ya on iki veremiyorum. Rakam olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla tüm kombinasyonum şunlar arkadaşlar benim. üç, dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Demek ki yedi tane P X polinomu varmış. iki bin on yedi yılında çıkmış bir soru arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.